Efendim Ali abi.
Erdal, yolda kaldık. Of, her tarafım kırıldı Erdal.
Cevap vermiyor.
Haşet olduk, arabayı çalıştıramadık. Çabuk gel bizi al. Bu sokayı satamadım gitti on beş senedir.
Alo.
Seni bekliyor, gel de bizi al.
Ali abi ben yoldayım ya. İnan durakta diyelim. Tamam abi. Tamam görüşürüz abi.
Olur mu böyle şey ya? Gel de. Selamun aleyküm Erdal.
Aleykümselam Ayvazın Ali, hoş geldin.
Teşekkürler. Oturun, oturun tavlunuzu oynayın.
Merhaba.
Bu nasıl yalan lan? Taksideyim diyorsun, tavla oynuyorsun.
Ali emmi dedim ya yoldayım diye. Daha yeni geldim yine.
Çay söyle de içelim.
Hani para mı kazandık kurban oldu.
Ulan sendeki para gavurdan yok. İşin Almanya'dan iyi.
Öyle dedim Ali emmi lan. Kaç çay içen Ali emmi?
Üç beş çay içerim.
Beş çay gönder Ökkeş.